Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine mükemmel videolarımızla birlikte devam ediyoruz ve bugün bir videoda üç tane yirmi beş rank yapacağım arkadaşlar. Yani inşallah yaparız. Sözümüzü yutmayız diyelim. Yapamazsak baya kötü olur bu arada, onu bir söyleyeyim baştan size. Ama yapacağım. Bak yapacağım. Karakterlerimi belirledim, seçtim. Ama bilin bakalım ne kötü gidiyor şu anda.
Arkadaşlar like atın.
yedi yüz like ulaşamamış önceki videomuz. Bu videoya sekiz yüz like bekliyorum. Artı abone olmayı unutma. Şimdi hemen videoya geçiyoruz. Seçtiğim karakterler arkadaşlar, birisi Tara, birisi Colt ve birisi Pam. Bu üçü hala yirmi dört rütbe ve bunları yirmi beş yapmamız gerekiyor artık. Şu üçlü görüyorsun. Bunları yirmi beş yapacağız bu videoda. İlk olarak Tara'yla başlayacağım ama gelen haritaya bakar mısın ya? Gerçekten iğrenç bir şey.
Gerçekten iğrenç bir harita. Boluk ve kıtlık.
İnşallah yaparız diyeyim, ne diyeyim arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Evet, ilk maçımıza şimdi bak. İçeri girersek yüksek ihtimalle paketleneceğiz. Ama bane. Ama bane olduğu için. Oğlum şuradaki bo. Bo.
Boğaya ölüm.
Şimdi geri geldim piyasaya. Piyasaya geri geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz bu Tara'yı on level yapmıştık ve hızlı yürüyordu, mürüyordu, bir şeyler yapıyordu. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ha? Gelsene ha?
Ezik. Ha hayırdır? Dislike yedim bak, adam olacaksın.
Adam olmazsan paketlerim. Adam olacaksın o yüzden öncelikle. Öncelikle bir adam olacaksın, gerisi gelir zaten kiral. Onda sıkıntı yok. Oha, bizim adama bak be. Adama bak be. Tamam, iki tane vurdum ona. Onda sıkıntı yok. Şunu bir yedi yüz elli yapıp gideceğim. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Yanlış anlaşılma olmazsa hocam. Hocam yanlış anlaşılma olmazsa eğer. Şunu bir şuraya atayım ben. O bir onlarla bir uğraşsın. Tamam. Adamları beşinci yapacağız lan. Lan adamları beşinci yapacağız lan. Hoyda bre. Haydi bakayım. Şu da bir ölsün. Güzel. Lan oğlum.
<laughs> Seni gidi ya, seni gidi bo.
O boya dislike atmak isterdim ama adam zaten öldü. Rıza baba adam zaten ölü. O yüzden biz şöyle yavaştan içeriye, mekanımıza giriş yapabiliriz bence. Yani onda bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Kiral. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, mükemmelsin. Bak şimdi bak. Bak. Allah. Vuramadık ki. Boşa gitti hepsi, bekle. Ultiyi atmayaydım iyiydi kral. Kira ultiyi atmayaydım iyiydi la. La ultiyi atmayaydım iyiydi la. Tamam, bütün aksları bastım şu anda. Şu anda bütün aksları bastık. Şu Shelly'yi de aldık mı bir takım eleniyor. Shelly buraya gel. Shelly hızlıca buraya geliyorsun kardeşim. Kardeşim bak, buraya gelmezsen ölersin. Ölersin. Haydi bakayım, haydi bre.
Ne işin var çayda bre.
Evet, devam ediyoruz. Bak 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 Mortis ya. Aga Mortis'e bak ya. Ve yedi yüz otuz dokuz. Lan bir maç daha gel gel girelim be kral. Adamsın lan, adamsın be. Evet arkadaşlar, şimdi içeride çok çok iyi yük var bu arada. Direkt içeri ben rush atacağım bir. Ya gene gene abi yeter ya, yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Tamam.
Tamam şöyle. Şöyle. O takım elenir. Uuu üsttekine vur. Rooney ne yapıyorsun Rooney? Rooney misin nesin? Ha, <laughs> lan adam. Adam şeyi öldü ha. Tamam dur şunu alalım. Şu kenardakini alalım. Tamam çok iyiyiz. Şu anda fenayız, başa belayız. Dikkat et. İçeride ne var? Lola var. Lola. Lola Bey. Pardon Lola Hanım ne yapıyorsunuz? Öyle hareketler yapmayın ama. Aşağı gideyim bir. Yük... <laughs> Ya. Oğlum bunları niye almıyorsunuz? Yani bunları niye almıyorsun ben anlamıyorum. Kanka. Şurada biraz pusalım. Bu harita gerçekten iğrenç. O yüzden biraz pusacağım ben. Kusura bakmayın. Ona yapacak bir şey yok. Aha geliyor. Lola geliyor. Lola geliyor. Lola geliyor. Lola. Lola. Çık dışarı. Çık dışarı da çık. Oğlum şuna bire vursun artık. Helalsin lan. Helalsin lan Ems. Ama kaç kaç o bizi alır kankam. O bizi alır kankam. Rooney ne yapıyorsun orada kanka? İyisin değil mi? Aferin sana, mükemmel. İkiye oynamamız lazım. İkiye oynayamazsak gene kazanamayacağız. Boşa gidecek. O yüzden net ikiye oynamamız lazım arkadaşlar. Oğlum o nasıl bir ultiydi kanka be? Gir ha gir gir içeri de seni bir seni bir haşlasınlar kanka. Kanka öyle hareketler yapma. Bak korkutma beni. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzu paylaşacağız yakında. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Zili açın tümünden ve içeri <coughs> konuşamıyorum. İçeri ben giriyorum. Ben içeri giriyorum Rıza Baba. Adamlar zaten Jortingen Streise öldü. Öldü. Dur biz bu adamı alırız. Biz bu adamı alırız.
Hayvan gibi vuruyor ki ben ne yapabilirim ki o adama?
Hayvan gibi vuruyor. İnsan gibi vurmuyorsun. Ems. Bu neymiş oğlum ya? Ölecek şimdi bak. Tamam adamlar sağda. Bekle geliyorum. Ultim az zaten. Ultimin dolmasına az var zaten. Kiral yavaş sakin ol. Hop. Sakin ol. Şuna bir basalım. Evet mükemmel. Hiçbir işe yaramadı. Gerçekten iğrenç. O dur alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız bilmiyorum. Alır mıyız bilmiyorum. Sağdan ben hain bir pusudayım. Hain bir pusu. altı can. Ben anlıyorum Supercell'i. Supercell'in dilinden ben anlıyorum. yirmi beş rütbe Tara hayırlı olsun diyelim. İlk karakterimizi yaptık arkadaşlar. yirmi beş rütbe. Ve şimdi gelelim bir sonraki karakterimiz olan Pam'e. Evet Pam hoş geldin kankam. Bunu da yirmi beş rütbe atacağız. Umarım atarız abi. Hadi bakayım.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar şimdi bir maça daha girdik. Yani şu artık Pam'i yirmi beş rütbe yapmak istiyorum abi. Yapamazsak işimiz yaş. Onu bir söyleyeyim sana baştan. Orada pusuya bak kankim benim. Adamın dibi. Helalsin. Bırak. Oğlum içeriği aldık şu an. Lan seni gidi Frank. Lan seni gidi Frank. Seni gidi Frank lan. Yedin ne dislike kardeşim. İçeriği aldık şu an kesin birinci olmamız lazım. Olamazsak çok büyük ayıp olur. Onu bir söyleyeyim sana. Şöyle bir tane daha vurdum. Ve hate be. Lan hate be. Hate be. Evet güzel. Şu anda Jacky sevindi. Çünkü niye oynuyoruz? Pro'yuz. Promen olduğumuz için e, güzel bir şekilde kardeşim döndüm ben de. Aha orada Amber. Amber içeriği fişekliyor. Gel Amber. Gel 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 gel. Oo! Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. Hadi. Helalsin.
Hayır. Şu maçta nasıl üçüncü olabiliyoruz ya? Arkadaşlar galiba yapamayacağız. Yani o maçta bile kaybettiysek bu iş burada bitmiştir ya. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Al işte aksesuar da boşa gitti kankam. Kankam aksesuar... Oo, oo, aleykümselam.
A few moments later.
Ve işte böyle maç kazanılır. İşte böyle kazanılır. Hadi lan oradan. Yürü, son maça gireceğim artık, yeter ya. Gerçekten yeter ya. Ve şükürler olsun ki son maça girdik. Bu sefer yine içeri girmeyeceğim. Abi içeri giren yani net mal falandır ya. Böyle randomla içeri girilir mi abi? Bakar mısın şu? Bak şimdi içeride bir takım eğlenecek. İzle. Şovu izle. Şovu izle kanka. Kanka şovu izledin mi? Bir, hala bir takım eğlenmedi oğlum. Aa çok ayıp. Çok ayıp ama bak. Çok ayıp, ben içeri giriyorum o zaman. İçeride Shelly var. İçeride Shelly var. Aa, artık yok. İki takım birden elendi. Olayı görüyor musun bak. Olayı görüyor musun ya? Olayı görüyor musun ya? Al. Al işte, içeri girmeyeceksin abi. Girme içeri. İnşallah ikinci oluruz da artık şu yirmi beş rütbeye ulaşalım ya. Pem'i de bir yirmi beş rütbe yapmamız var ha. Aha biri geliyor. Allah'a emanet biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Hate be. Hey, son vuruşumla, son vuruşumla e, artık yirmi beş rütbe Pam yapmış olduk arkadaşlar. Yeter ya. Gerçekten yeter ya. Oğlum.
Bane, bane.
Ben yirmi beş rütbe yaptım. Allah'a emanetsiniz. Ve Pam'i de gördüğünüz üzere yirmi beş rütbeye taşımış olduk. Şimdi geride kaldı son bir karakter. Ve bu karakter de Colt olacak arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Tara'yı yaptık yirmi beş, Pam'i yaptık ve kaldı Colt. Colt da şu an yedi yüz otuz sekiz kupa. Colt da biraz noob gibiyim ama olsun. Hadi başlayalım.
Buraya kadar izlediysen like at.
Evet arkadaşlar, Colt'la şu anda maçımız başladı. dört tane var abi. Şu dörde benim yumulmam lazım. Bu dördü almamız lazım. Almazsak işimiz biraz, biraz, işimiz biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden şunları alıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
One eternity later.
Bak oğlum nasıl pusu. Bunlar oğlum, bunlar çağ atlamış arkadaşlar. Bunlar pusmada çağ atlayan bir takım. Ben onu anladım. Gene bize oynuyor ya. Bize niye oynuyorsun?
Eşek.
Geri zekalı burada Gene almış. Evet, yanımızda Leon var. Son karakteri yirmi beş rütbe yapacağız arkadaşlar. Colt'u da yaptıktan sonra vallahi gayet rahat olacağımızı ben düşünüyorum açıkçası. Onu sana bir söyleyeyim. Lan oğlum ne oldu lan orada? Ya bir sal artık. Bir sal ya. Yani ah elendin, ne oldu? Ne oldu, elendin. İşte öyle kardeşim. Yani o işler. O işler. Ulan o da öldü lan. Geliyor mu birisi? Gelmiyor değil mi? Okey. Ultim açık bak. Ultima, ultim açık, adam olacaksın. Şurayı ben bir kırayım şu yolu da. Biri oradan geçmesin. Geçerse görürüz. Onu bak, bunlar taktik mesela. Onu sana söyleyeyim Kiral. Tamam tamam. Hop. Hate be. Lan hate be. Öldün ha, çık. Sen ne yapıyorsun? Bak Surge'a bak. Surge diyor ki tokatlarız birazdan, bekle.
Beni tokatla diyor Search.
Birazdan tokatlarız arkada. Uuu. Hepsini yedi. Ya arkadaşlar ben Vur şuna vur. Hate oğlum, oynuyoruz oyunu ya. Oyunu oynuyoruz ya. Oyunu oynuyoruz ya. Oynuyoruz ya. Al dislike. Evet, on üç tane yüküm var şu an. İmkansız yani ölmem diyebilirim. Vur helalsin. Bir kişi daha var içeride. Dikkat et. Lan search be. Search müsün be? Search, seni alacağım yalnız. Sen boşa kaçıyorsun şu anda. Boşa kürek çeken search nokta com. Hate be, al dislike, hadi bakayım. Güzel oynadık ha. Vallahi iyi oynadık. yedi yüz kırk yedi son maça giriyorum. Gel lan girelim, adamsın. on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye. Oyna. Lan gelme. Gelme kiral, gelme gelme. Doğmadı mı bizimki? Bir saniye yazıyordu.
A few moments later.
Yani böyle de bir şey arkadaşlar, işte görüyorsun. Helal lan. Tamam, en azından en azından bir takım elenmiş oldu arkadaşlar. Hoyt, ne oluyor lan? Tamam tamam, sakin. Sakinim abi, sakinim. Ya artık üçüncü olmayayım ya. Bir kere daha üçüncü olursam artık videoyu kapatacağım abi. Bu ne ya, yeter ya. Al şunu Pro Gamer hızlıca. Oğlum ben bu adama dislike atmadım mı? Bu adam nasıl tekrar geliyor bu ya? Bu Supercell'in eşleşme sistemine ben bayılıyorum ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Öl öl ha, git de bir öl la, bir öl de bir beşinci olalım ya. Ben sıkıldım üçüncü olmaktan, biraz beşinci olalım. Tamam mı kardeşim? Aynen. Evet. Biraz beşinci olalım çünkü üçüncü olmaktan sıkıldık biliyorsun. Nane oluyor herkese. Niye nane oluyorsun oğlum? Ellemek bırak, millet takılsın. Beyinlerini bir kenara mı bırakıyorlar? Bırakmadan mı yapıyorlar? Ben anlamadım ki aga. Al işte. Bu gerizekalı pro gamer'a ben dislike attım Supercell. Bir kere daha niye benim karşıma çıkarıyorsun ya? Evet, bu son maç yedi yüz kırk yedi kupalık bir Colt'la birlikte oynuyorum ve kazanırsam yirmi beş rütbe yedi yüz elli kupa yapmış olacağız. Artık yeter. Gerçekten pusacağım ve ikinciye kalmaya çalışacağım. Öbür türlü imkansız yani, böyle saçma sapan kişiler geliyor yanınıza ve adamlar, adam Gene almış ya. Adam Gene almış ya. Kanka düşünebiliyor musun? Burada Gene almış adam. Kanka tik alsan daha iyiydi ya. Tik al lan. Bir de takım oluyorlar. Bir de takım olmaları yok mu ya? Zaten çift giriyorsun bre eşek. Bak. Zaten çift hesaplaşma giriyoruz. Ya oğlum tüm harita takım olalım oğlum o zaman ya. Beyin yoksunu ya bunlar. Gerçekten beyin yoksunu ya. Bak bak ne yapıyor? Ağacı oraya dikmiş, oraya ağacı oraya dikmiş. Ya üç I Q çocuk ya. üç I Q çocuk ya. Seni üç I Q çocuk ya. Al git git.
Ha, aferin gerizekalı, iyi halt yedin mal.
Beyin özürlü seni. İşte böyle beyin özürlülere denk geldiğiniz zaman oyunu kazanma ihtimaliniz sıfır. Sıfır ya. Sıfır yani. Bak tek başıma oynasam daha iyi oynarım ya. Geri zekalılar gelip duruyor ya. Artık yeter ya. Tamam biraz pusacağım ben şimdi. Gitme gitme. İçeriden Shelly çıkacak. Bunu paketleyecek. Onu istiyor kanka. Evet. Aynen. Aldın mı? Shelly'yi aldın mı kafana? Aferin, afiyet olsun. Ha, bir de yerimi göster böyle. Aferin, yanıma gel. Ya sıfır ya. Oyun bilgisi sıfır arkadaşlar. Bu adamlarda oyun bilgisi oyun hiçbir şey yok bu adamlarda.
Ya arkadaşlar gerçekten biraz oyun bilginiz olsun ya. Adam içeri ateş ediyor ya. Oğlum niye sen biz buradayız diyorsun ki içerideki adama? Bak. Oo, oo gözlerim kanıyor ya. Gözlerim kanıyor ya şu anda. Yani şu anda şu anda bak. Sana var ya çok güzel şeyler söylerdim. Ama yani yerimizi niye belli ediyorsun oğlum? üç I Q arkadaşım benim. Destroy alttan tire elli yedi. üç I Q beyinli kardeşim benim. Azıcık beynini kullan ya. Kupa kasmayacağız mı? Al. İyi halt yedin. İyi halt yedi abi, çok iyi halt yedi şu anda. Çok iyi halt yedi. Gerizekalı, sen böyle kupa falan kasamazsın. Mal. Tam süzme gerizekalı ya. Süzme gerizekalı ya. Yani süzme gerizekalılarla oynamaktan bıktım artık şu anda. Şu an elli dakika olmuş. Süzme gerizekalılarla oynamaktan bıktım. Evet gerçekten bıktım ya. Aha bir süzme gerizekalı daha. Of. Ondan sonra burada sad smile atıyor bana ya. Ha bizim süzme gerizekalı gene öldü arkadaşlar. Aynen. Bravo. Bravo abi, mükemmelsin. Evet seni anlıyorum ya. Seni anlıyorum ya. Evet mükemmel. Ya süzme beyinli adamların otuz tane yükü var. Sen hala niye kaçıyorsun? Gerçekten süzme beyinli ya. Ya abi Allah akıl fikir versin ya. Al işte gene yanıma süzme gerizekalı geldi ya. Ya gerçekten. <laughs> Ya bu Supercell'in eşleştirme sistemini var ya. Bir gün çok ağır eleştireceğim bak, çok ağır eleştireceğim. Böyle gerizekalı bir sistem olamaz ya. Böyle bir sistem olamaz ya. Yani bu ne abi ya? Ya niye şu süzme gerizekalıyı bana niye koyuyorsun ki yine? Pus abi ya, pus. Oyun bilgin yoksa pus ya. Yani ben keyfimden pusmuyorum arkadaşlar. Yanındaki süzmeler olduğu için mecbur pusuyorum ben. Yoksa eksi yiyeceğiz. Video çıkmayacak. Al işte bak şimdi bu süzme zeka gider, şimdi Spike'a atlar. Niye canı az ya? Ha Allah Allah. Kapasite bu ya. Düşünemiyor ki adam. Aynen kanka, emoji almışsın. Bravo. Evet mükemmel. Geliyor. Vur abi. Budur ya. Evet iki takım var. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Gerçekten şükürler olsun ya. Vallahi şükürler olsun. Billahi şükürler olsun abi. Bu nedir ya? Süzme zekalarla yirmi beş rütbe colt yapacağız diye canımız çıktı. Allah için bir git yanımdan. Sen bir git yanımdan da. Evet arkadaşlar görüyorsunuz tek videoda üç tane yirmi beş rank yapmaya çalıştım ve yaptım ama elli beş dakika olmuş video. Tara'yı, Colt'u ve Pam'i bugün sizlerle birlikte yirmi beş rütbeye çıkarttık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.